Herkese merhaba millet, ben Erdo. Bugün sizlerle BİM'in atıştırmalıklarını tadacağız. Yanımda bugün misafirim Üzeyir var.
Ey.
<laughs> Üzeyir'le beraberiz bugün.
Zaman gerçek yüzümüzü ortaya çık.
Maskesini takan gerçek yüzünü gizliyor. Övmüş. Şu an hava çok sıcak. Normalde dışarısı böyle tahminen 20-25 derece falandır. Ama böyle hani sanki 40-30 dereceymiş gibi bir baygınlık yaşıyoruz. O yüzden ilk içeceklerden başlamak istiyorum ben.
Olur.
Çocukluğumuzun hatırası bundan başlayacağım. Bunları bir masadan kaldıralım, öyle devam edelim. İlk olarak La Cola var. Bu paketi bildiğimiz şey bizim çocukluğumuzda ve çocukluğumuzda dediğim nerede yaşadığınıza göre değişebilir ama biz burada bakkallar vardı. Daha büyük marketler yokken böyle şişelerde 25 kuruş gibi bir fiyata satılıyordu bu kolalar. Tadı hala kötüdür bence.
Full şeker abi. Şeker yani.
Şekerli su ve birazcık gazoz.
Ayrıca içinde sinek de var.
Böcek kanıydı değil mi?
Böcek.
Evet, bunların olduğu dönemde bir böcek kanı mevzusu vardı.
Daha tatlı.
Herkes şey diyordu. <laughs> Kolalarda böcek kanı var falan diyordu. Herkes içmeyi bırakmıştı. Ne oldu bilmiyorum. Ama şu an ne kadar kötü olursa olsun siz bizim içtiğimize bakmayın. Çünkü şu an burası yanıyor çünkü. <laughs> Soğuktan birazcık. Tahmin ettiğimden iyi aslında. Bir şey tadı var ama bozulmuş bir yemek tadı vardı.
Yani susadığın için şu an sana <laughs> zaten güzel gelir. Bu böyledir abi.
Şey tadı var değil mi? Küf tadı var biraz. Böyle nasıl anlatılır? Küflü bir şeyi yanlışlıkla yerseniz ekşi bir tadı vardır ya o tadı.
Bu anlatılmaz yaşanır.
Odağı bir düzeltmek istiyorum. Çok kötü görünüyor şu an.
Benim üzerime nur inmiş.
En azından
Ben bunu içerim abi.
patlıyor mu?
Yani içilir yani.
Gerçekten
Paran olmasa ucuza kaçmak istesen.
paran olmasa değil ya. <laughs> Cimrisindir, içersin. Soğuk olduğu için içeceğim şu an. Normalde içilmez bu. Isınırsa hiç içilmez. Hani Coca-Cola da böyle ısındığında kötü bir tadı olur ya, bu da <laughs> iğrenç bir şeye dönüşebilir. Şey gibi bir şey, idam sehpasına yapmak. <laughs> Kameraya bitirecek misin, dökeyim mi?
Abi kokusu ama cidden
<laughs> Ice tea de diyelim. <laughs> O soğuk en azından.
Ice tea. Bildiğimiz şeylere geçelim ya. Bunu da biliyorsun.
Şimdi kanka kulaklık bende olduğu için az önce söylediklerin duyulmadı bir.
Sıkıntı yok. Ne duyulmaz.
Buralara müzik ekler koyarım. Çok büyük bir fetiş var akşam ya.
Yani yine mi sen kanka?
İzlerken kahkahadan öleceksin.
Ben de dur kanka. Bu sefer yine patladı.
Bu nasıl şişe lan?
<laughs> Dur bıçak var.
Şöyle kutsal bir.
Dur ya, az önce oluyordu. Hacı Yatmaz'a dönüştü bir anda. Şimdi videoya kaldığımız yerden doğru düzgün bir şekilde devam etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bu BİM'in Ice Tea'si var. T1 diye bir şey. Doğru mu okudum?
Hayır, T-Ton. T-Ton.
<laughs> Oğlum sonda one yazmıyor mu?
Kanka, T-Ton.
T1.
Titon. Titon arkadaşlar.
Bundan çok bir zarar geleceğini düşünmüyorum. Şeftalili çay ne kadar kötü olabilir ki?
Bozuk şeftalileri böyle pazarda sonda kalır ya böyle. Akşam onu alıyorlar yani.
Yere atılanlar değil mi bunlar?
Aynen. Onları toplayıp kaç para şimdi?
Belediyenin temizlediği. Tadımlık koyayım. İçmezsen en azından şey olsun. Bu arada kaç paraya aldık hiç hatırlamıyorum. Fiş attık mı? Attık galiba.
Yani eski.
Çok dönemi yok. <laughs> Hepsini böyle 15-20 liralara alabilirsiniz.
En fazla 1,5 liradır ya.
Bu ara abur cubur sektörü garip zaten. Lay's'ten bir cips alıyorsunuz 10 lira. Şurası 10 lira. Daha daha gideri var. En azından şey böyle. Nazo'yu hatırladın mı? Nazomsu bir tat var ama böyle yumuşatılmış, az konulmuş gibi.
Şekeri biraz daha gider ya gider.
Ben bunu içerim. Diğerini alıp içmezdim ama bunu içerim.
Bu arada yeni bimleri gördün mü? Siyah.
Yeni bimler.
Siyah yapmışlar dışını. Karanlık mod gelmiş.
Şey değil mi bu? Sıçtık sıvayalı.
Yok lan şey için.
Irkçılık.
Irkçılık yüzünden simsiyah yapmışlar abi.
Ha, o zaman okey. Şimdi Harley çakması bir şey var.
X son yok. XL. X large.
Aynen. İlk large mı? Kim bilir nedir açılımı mı?
<laughs> Large değil ama.
Bir ara şey falan diyorlardı, hatırlıyor musun? BİM'in açılımı için Birleşmiş İslam Marketleri, <laughs> Birleşmiş İsrail Marketleri falan böyle şeyler vardı. Şimdi bunu denemek için her şeyden böyle çoğundan bir tane aldık ki büyük ihtimal yemeyeceğiz, ziyan olacaklar. <laughs> Keseceğiz ve deneyeceğiz. Ha bu eridi şimdiden. Tam denemeyebilirim. Şöyle kestim, dağıldı bu direkt. İçindeki şey şeye benziyor. Bisküvisi, petibör bisküvisinden yapmışlar gibi. <laughs> Ama bisküvi...
Abi Halley'i ne kadar çakma yapabilirsin ki zaten. İçine bir tane şey atıyorsun.
Kanka çikolatasını çok kötü yapabilirsin.
%33 çikolatalı bu arada.
%33 bize denk gelmemiş arkadaşlar. <laughs> Üstünde böyle garip çikolata sosumsu. Yine o hafif böyle alttan bir küf tadı geliyor. Ama küflü değiller, bundan eminiz. Yani tariflerine bakmadık da değildir herhalde. <laughs> Böyle bozuk yiyormuşsunuz gibi bir tat var. Bunu yemeyeceğim. Yine de o kadar kötü değil hani. Böyle sokakta aç olsanız ve paranızı buna vermiş olsanız şey olsun, idare eder, bitireyim kafasını.
Ben vermem abi. Ben vermem.
Almazsın. Ama şey böyle hem azizliğine geldin, markete girdin, ulan bu ne diye aldın. Ha, ziyan olmasın diye atmazsın.
Kör olsa koklaya koklaya <laughs> bulur yine almaz.
Böyle Krax'ın aşırı çakma bir şey var. Bunu hemen hızlıca tadalım ve geçelim. Çok bir numarası olduğunu düşünmüyorum.
Yani
Üstünde baharat yok. Bunu nasıl gösterebilirim? <laughs> Şöyle, bu baharatlıymış arkadaşlar. <laughs> Sade kraker bu. Tadına bakalım. Vallahi sade kraker bu.
harbiden.
Bu şey, Krax'ın üstünde normalde direkt baharat olur ya.
Hmm.
Bunun içine katmışlar.
Şeyi biliyor musun? Pizza var böyle küçük baharatlı. Üçgen tarzı bir şey böyle. Bunun gibi böyle. Tadı onun gibi. Sadece bu uzun. Stick olarak yapmışlar. Ama tadı aynısı.
Masanın şeyinden korktum. Bir şey diyor sandım.
Ben yerim abi.
Kötü değil. Hatta iyi, güzel de ama Krax değil. Hani böyle Krax'ın üstündeki baharat tadı direkt böyle ağzınıza gelir. Böyle bir sıcakta yerseniz bir bunalırsınız ya. Bu daha çok böyle şey gibi. Harç direkt baharatlı. Gel oğlum sana da tattıralım. Kediler böyle kötü şeyleri yemez derler. Kötü yağ olan şeyleri. Ve bu kadar kokladığına göre bunda trans yağ falan yok. <laughs> Normalde cidden yemez çünkü. Şu cipslerden uzatsam döner arkasını gider. Buna şey demiştik değil mi?
Çokonat.
Çokonat çakması bir şeyimiz var. Zaten direkt her şey çakmasının yanında. Hiçbir şeyin yerini böyle birbirinden ayrı yerlere koymamışlar. Yani anlıyorsunuz ne neyin çakması, neyi nerede bulursunuz falan. Görüntü güzel yalnız.
Güzel. Ama fındıklar ne kadar fındık. İçindeki fındık.
Şey yapıyorlar. Tatbakta falan bu fındık yerine şey koydukları oluyor. <laughs> Odak noktasını göstermeye çalışıyorum ama gösteremiyorum. Tatbakta falan böyle hamuru yakıp fındık diye verdikleri oluyor.
Evet.
Belki öyle bir şey olabilir ama bilmiyorum, tadına bakıp bir öyle yorumlayalım. İlk doku güzel, yumuşak bir doku var.
Yani.
Bunu da yerim ya.
Ne bir çokonat değil yani.
Ben çokonatı da çok sevmediğim için bilmiyorum. Ben bunu yerim ama.
Ben aç olduğum için şu an her şeyi yiyebilirim.
Bir de öyle bir şey var, şu an saat 4-5 falan, aç olduğumuz için her şeyi yeriz. Siz yine de kendiniz tadın merak ettiğiniz şeyleri. Tek emin olduğum şey, her şey normal marketlerden daha ucuz. Neyi çekelim? Bu sefer sen seç.
Çikolatadan gitti zaten <laughs> elimizde hep çikolata yani. Cipse mi dönsek?
Ben bir tık iced tea alacağım ya, ağzımın tadı şey oldu.
Ben de istiyorum. Şuna dönebiliriz. Hiç görmemiştim. Yeni gördüm.
Ben onu tattım bu arada, tadını biliyorum. Yemem değil ama tadı mükemmel de değil. Komple bir paketi bitirmiştim onu.
Pesto sos çeşnili. Hiç duymadığım bir
Pesto sosu bilmiyorum. Ama bana güzel geldi böyle. Üstünde şey falan var. Peynir var, sarımsak var, bir de nane mi bu?
nane.
Nane var. Galiba o pesto sos dedikleri öyle bir şey.
Açıyorum.
Şey falan olabilir mi?
Açıyorum.
Aç aç.
Hazır mıyız?
Bana şey gibi bir şey andırdı. Böyle peynirleri eritirler falan, özel bir sos yaparlar ya. Öyle bir şey gibi geldi. Sanki ters açıyorsun böyle her şeyi dökecekmişiz gibi hissettim. <laughs> Böyle bunu yakından şöyle gösterelim. Kesimi çok güzel bu arada. Marka bir cipsin kesimi gibi duruyor. Koku olarak yağlı. Bayağı yağlı.
Sen bir ye de.
<laughs> Yani diyorum ya, ben daha önce yedim. Bu arada ben yediğimde bu kadar çıtır bir şey değildi bu. Daha böyle sünger gibiydi. Hani ezdiğinizde şey oluyordu. Böyle ağzınızda yumuşak bir dokuyla leziz bir cips yiyormuşsunuz gibiydi. Bu halde kötü mü? Değil.
Neye benzetmeye çalışmışlar sence?
<laughs> Emin tadına baktım. <laughs> Hiçbir şey andırmıyor biliyor musun? Yani böyle dışarıda yediğiniz bir şeye benziyor ama hiçbir şeye de benzemiyor gibi.
Yani yenir aslında da bilmiyorum.
Hani yenir dediğimiz şunu bir gösterelim. Böyle içinde yanıklar falan da çıkıyor. Hani şey aramayın. Lay's kalitesi böyle içinden hepsi süper çıkar falan, öyle bir şey yok. Bu şey böyle bir makine var, sürekli üretiyor ama kontrol falan yok. Direkt paketlenip size yollanıyor gibi bir...
2 lira, 2,5 lira bir şey.
Yok, bu 5 lira bir şey. Evet, bu 5 lira çünkü
5 lira mı?
bu şey çünkü normalde şu an aldığınız bir cips paketinin içinden yaklaşık 80 gram mı çıkıyor, 100 gram mı öyle bir şey çıkıyor. Bundan 200 gram çıkıyor. Yani normal bir cips paketine vurduğunuz zaman bu da aşağı yukarı dediğin gibi 2,5 lira gibi bir şey yapıyor.
Ama iyi, tercih edilir yani. Eğer çok paranız yoksa
Ben yer. Yok, keyif içinde alabilirsiniz. Böyle parti ortamı var. <laughs> Çok sevdiğiniz insanlar da gelmeyecek böyle. Yani Lay's, Ruffles, <laughs> Patos bunları dayamak istemiyorsunuz. Yedirirsin ya.
yersin.
Kimse de bence şikayet etmez bu arada.
Neye geçelim?
Hatta şey falan sanabilirler. Eğer böyle daha önceden BİM'den alışveriş yapmadıysa böyle farklı pahalı bir cipsmiş gibi de yedirebilirsiniz. Yiyen olur yani. <laughs> Zenginlerin çoğu öyle çünkü.
Yani şu paket pek zengin şeyine <laughs> benzemiyor ama.
Paketi göstermeyeceksin. Kanka o büyük kaseler var ya, onlara koyacaksın.
Ama kesimi güzel dediğin gibi.
Bu neye benziyor bilmiyorum. Coco Star'ın şeyi, gofret.
Denir.
Ben normalde BİM gofretlerini seviyorum. Önceden çok sevdiğim bir gofreti vardı. Hala duruyor mu bilmiyorum. Bugün gittiğimizde göremedim ben açıkçası. Bunun da yine içi güzel görünüyor. Ben sadece dışı şey sanıyordum. Hindistan cevizi sanıyordum. Ama içinde de sanki o ara katmanlarda da Hindistan cevizi var gibi. Üstünde şöyle Hindistan cevizleri var yine. Ama şeye benziyor bu Hindistan cevizi. Böyle alırsın ya paket şu kadar 1 lira 1,5 lira falan. Onlara benziyor.
Şeymiş zaten. Beyaz havucu Hindistan <laughs> cevizi olarak kakalıyorlar artık. Bu büyük ihtimal beyaz havuç olabilir.
Beyaz havuç diye bir şey mi var? <laughs> Dediği gibi olabilir.
Daha ucuz. Büyük ihtimal odur. Beyaz havuç abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Dokusu çok iyi.
Yumuşak.
Tadı da güzel bence. O kadar Kokostar gibi bir tadı yok. Ama güzel. Ben yerim.
Ben de yerim.
Hatta alınır ya. Ha, alıp da yersin. Böyle ikram olduğunda değil de.
Biz bunları puanlama mı versek?
Hı?
Puanlama mı versek? En son.
Siktir et oğlum, merak eden gidip alsın da zaten 25-30 kuruş hepsi.
Bunu en sona saklamak istiyorum.
Daha güzelinden ümidin yok değil mi?
<laughs> Çikolata açısından yok. Çitos zaten.
Çikolata olarak ne kaldı? Burada şey var. Bir Ülker çikolatalı gofret çakması var. Etinin de buna benzer bir şey var. O da Ülker çikolatalı gofret kadar iyi değil. Buradan Metro muydu bu?
Aynen.
Metro'nun çakması var. Bu Doritos çakması var. <laughs> Her şey her şeyin çakması. Şimdi buna bok atamayacağım. Bu şey.
Çerez mı? Çerez mı?
Kokteyl bir cips vardı. Onun içinden çıkan kare kare içi boşluklu olan cipse benziyor. Sosu ve harcı yine o kadar güzel değil. Ama ben o kare şeyi sevdiğim için bunu bitiriyorum abi. Bu bir şekilde akıyor yani. Hani sabredebiliyorsunuz buna. <laughs> Bir de böyle partinin yine sade bir cipsi var. Lay's gibi. Bir tık böyle şey, Lay's mi Pringles mı, ikisi de değil. <laughs> Böyle yerin altında böyle mısır harcıyla bir şeyler yapmışlar. Hangi merdiven acaba?
Ama yine güzel. Diğerlerinin mesela benim için güzel.
Sade cips ne kadar kötü olabilir ki?
Yani evde de yapabilirsiniz yani.
<laughs> Sade bir şey ne kadar kötü olabilir? Keşke normal bir içecek alsaydık. Coca-Cola falan.
Var mı bu?
<laughs> Gerçi şöyle bir şey, Coca-Cola şuradaki şeylerin parası kadar. <laughs> Şimdi denemediğimiz ne kaldı? Bence bunları bir hızlı deneyelim. Çünkü video çok uzamaya başladı. Umarım eğleniyorsunuzdur ama bunları bir hızlıca deneyelim. Burada dediğim gibi Metro ve Ülker çikolatalı gofret çakması var. Hemen hızlı bir deneyelim, geçelim. <laughs> Hayatı sorguladım.
<laughs> İçindeki karamel erimiyor ve yapışıyor.
Dişime yapıştı şu an, onunla uğraşıyordum. Bu şey mi? Bayramda gidersiniz ve çikolata verirler. En pahalısı bile olsa onun bir kötü tadı olur ya. Bu o. Yani 50 lira verdiğin çikolatadan kötü bir şey çıkar.
Ben beğenmedim. 50 kuruş zaten <laughs> ne bekliyorsun?
50 kuruş muydu? Hayda.
Tabii erimiş.
Keserken bile böyle bölündü. Bölündü dediğim parçalanmaya başladı. Bir görüntü de yakaladı beni. Böyle dışı... Önceden şeydi bunlar, hiç çikolatası yoktu. Böyle dışında bir gezdirilmiş, bir tattırılmış, bir koklatılmıştı. Şimdi bir tık daha iyi. Teşekkürler.
Ben beğendim.
<laughs> Afiyet olsun o zaman.
Bana çikolatalı tarafı geldi.
Ne?
Yani güzel yine ya. Beğendim yani diğer şeye göre, metroya göre güzel.
Ha, çok Metro'ya göre güzel. Şimdi en son en iyisini seçeriz. Genel puanlama yapmayacağız ama
Ben yerim abi bunu.
Metro ve Halle'ye göre kesin güzel. O adi çikolata tadı bir nebze en azından. Böyle şey değil, baskın bir tat yok. Gerçi çikolatada da baskın bir tat olması lazım. Çikolata.
Yani.
<laughs> Ama o yok işte. <laughs> Bunu size nasıl gösterebilirim ki? Bak şimdi direkt paketin içini göstereyim. Bir de şöyle bir tane alayım. Dur. Açalım. En son zaten biz bunları gömeriz arkadaşlar. Bunlar ziyan olmaz. <laughs> Bunun şöyle bir dokusu var. Odaklıyor mu acaba? İçi boş bu arada. O gördüğünüz kare delikler, yani içi gerçekten boş. Yani şey değil. Görüntüden yapmamışlar sadece. Kötü ama akıyor.
Sade gibi.
Ben kendi yorumumu kattım buna. Bu şey gibi daha çok. Hani Lay's'in falan bir kontrolü olur, böyle soslar eşit dağılsın diye kocaman böyle kazanlarda yapılır falan ya. Bu öyle bir şey değil bunu. Böyle ufacık bir tencereleri var. <laughs> Orada birileri üretiyor bunları, <laughs> BİM'e satıyor ama kim bilmiyor.
Baharat atıyorum abi. Baharat atıyorum abi. Kafasına göre.
Üstüne atıp bir elle karıştırmışlar şöyle.
Güzel yine. Ben beğendim, gider yani.
Akıyor. Ben bunu diyorum ya, bir günde bir paket bitiririm. Hatta bir gün değil, böyle film açayım var ya, yarım saate yok olur bir paket.
O zaman taco mu?
Bundan hiç umutlu değilim bu arada. Genelde yakıyorlar bunları. Katır kutur bir şey oluyor. Gerçi en son neydi? Doritos aldığımda da öyle bir his yaşamıştım. Ama yine de bak bak. Kenarda kartonun yapışkanı kalmış. Kim bilir ne yemiş. Bunu şey açacağım ya direkt. Böyle açacağım. Yeah. Görüntü kötü. Çok yağlı görünüyor bir kere. Gösterebilir miyim acaba? Hem paket hem içindeki yağlı görünüyor. Kötü bir görüntü var yani. Ve soslar yine eşit dağılmamış. Bunu şimdi şöyle göstereceğim size. Bak sen onu göster, ben de bunu göstereyim. Fark zaten bariz anlaşılacaktır. Renk farkını görebiliyor musunuz? <laughs> Bütün sos bunda, kalan paket sade. Sosu kötü. Cips güzel, sosu kötü bence. Sos da o kadar kötü değil.
Çok cidden çok kötü. Ben
Hani, ama kötü, alıp yemezsin bunu. Bir yerde ikram edilse ayıp olmasın diye böyle yarım saatte 3 tane yersin.
yok abi.
Şimdi biz böyle yorumluyoruz da videodan sonra şurası yok arkadaşlar. Dur bir ağzımdakini bitireyim. Ciddi anlamda videodan sonra buradaki her şeyi biz yok ederiz. Hani beğendiğimiz beğenmediğimiz o yoğurt soslarıyla falan hepsi bu alayı biter bunların.
Yani
En son denemediğimiz galiba bir şu kaldı. Bu sade parti sanıyordum ben bunu. Patitoymuş. Şöyle bir trans yağ yoktur logosu var ama <laughs> kim kontrol ediyor?
İnandırıcı gelmedi. Pek inandırıcı gelmedi.
Ya birileri kontrol etse BİM zaten bunları üretir. <laughs> <laughs> Ya da şey böyle özellikle çikolataları kötü yapıyor. Yani böyle denetlenen şeyleri mi iyi yapıyor? Bunun görüntü güzel bu arada. Hani şimdi BİM diye böyle kötülüyormuşuz gibi olmasın, bunun görüntüsü de güzel. O kadar yağlı da durmuyor paket. Odak yerine getirelim. Görüntüde bir şey havası var böyle.
Lay's.
Ya <clears throat> Lay's değil de Pringles'ın böyle tozlu hissettiren bir yapısı olur ya. Lay's çünkü patates cipsi. Daha böyle direkt yağ atılıp kızartılmış gibi. Bu daha harç gibi bir şeyden üretilmiş. Ama böyle Pringles'ı pakete koymamışlar. Bir tık da böyle eksik malzeme koymuşlar. Hani ucuz olsun diye. Karton kutu falan da yok. Özenilmemiş. O yani. Cipslerin içinde doku olarak beni en çok tutan bu. Her şeye rağmen en iyi dokusu olan, en iyi ağzınızda böyle çiğneyebildiğiniz, tadını hissedebildiğiniz olan bu. Bir tık tuzlu. Eğer çok tuzlu yemiyorsanız rahatsız edebilir. Günlük hayatta çok tuz tüketmem ama böyle şeyler bir yerden sonra tuzlu oldu mu bayıyor. Fark ettiyseniz arda arda gömüyoruz. Bu hepsinden iyi bence.
Ben konuşamıyorum şu an. Yemekten.
En iyi olarak bence bir tekrar kontrol ettim. İçecek mi? Hani bu mu? Nasıl göstereceğim? Bu mu yoksa şu mu? Arada gidiyorum. Cipslerde en iyisi bu kesin. Bunu da yersin.
Aynen.
Bu da bayağı iyi.
Bunu da dökülmüş.
Neyi yemezsin mesela, bak şunu kesin yemezsin. Hangisi o? Bu iyiydi.
Şu abi şu.
Metro'nun kabını arıyorum.
Aynen.
<laughs> Bak bu zaten yarım kaldı.
O. Bunu yemeyin.
Bunu almayın böyle, paranıza yazık ya, 50 kuruş ama açsanız ölmezseniz de atıştırmak için almayın en azından, öyle diyelim.
Bu da aynı. Halley çakmasın da aynı şekilde. Yemeyin arkadaşlar.
Gofret bilmiyorum, ben sevmedim de Özo sevdi, akar.
Yani. Ben sevdim abi.
Akar yani. Bir şekilde akıyor.
Çubuk.
Ya canınız kısır mı çekti böyle? <laughs> Yola gideceksiniz, ucuz bir sürü tuzlu mu almanız lazım? Krakeri alabilirsiniz.
Güzel ya, ben yine. Ya yenir yani.
Normalde ilk yediğim çubuk bu olsa güzel derim. Ama Cracks'tan sonra bir şey üzüyor böyle. Bir insanın canını sıkıyor.
Ha.
Bu arada videoda yarım saat olmuş. <laughs> Editle falan düşse düşse 25 dakika. <laughs> İzleyin izleyebilirseniz. Kameraya da çok fazla bakmadık burayla ilgilenmekten. Masa şu an dağınık ama net biz bunları gömeyiz. Dur şimdi size bir şey göstereceğim. Herhalde dışarıda giyilmiş. O yüzden gıdaların üstüne tutmayayım. Böyle bir yakından göstereyim, sonra uzaktan konuşuruz. Böyle çakma bir ayakkabımız var. Bunu tahminen ne kadardı? Olsa olsa 90-100 lira, 150 lira falandır.
90-100 lira.
Bunu boyayacağız. Kafamızda önce bir taslağı anlatayım, sonradan böyle fikir değiştirirsek falan. Ön kısımlarını siyah yapayım diyorum ben. Tabii daha konuşmadık, böyle üzerine anlaşmadık ama şu ön kısmı beyaz, siyah. Ondan sonra şurada siyah ya da koyu bir ton kullanayım diyorum. Şurada da ya siyah ya da yine koyu bir ton kullanıp şu üstünde birkaç böyle şekil var. Böyle logomsu mu? Logo da değiller.
Değişik bir şeyler var.
Ufak tefek şekiller var. Arkada Nike yazısı falan var. Diyorum ki ana olarak koyu bir tema kullanırız. O üstündeki şekilleri farklı renklerde koyarız. Yine böyle ekstrem bir ayakkabıya çeviririz. Eğer öyle bir şey istemezsek böyle daha yoğunluklu olarak koyu ya da açık tonların kullanıldığı ya da sadece renklilerin kullanıldığı bir şey de yapabiliriz.
Bunun da videosu gelir büyük ihtimal.
Bu arada benim anlamadığım şekilde ben hani daha şey bekliyordum. Ucuz ayakkabının bir sertliği olur ya. Bunda yok. Niye bilmiyorum. Bu daha yumuşak, soft bir ayakkabı. Yani diğer ayakkabılar gibi ayağıma vurdu, şöyle oldu. Böyle tutayım. <laughs> Çünkü ışık bozuluyor. Ayağıma vurdu, şöyle oldu, böyle oldu. Ayağımı tutmadı falan olmaz. Çünkü içinde bir karton, plastik hiçbir şey yok. Böyle çorabı ayakkabıya çevirmişler gibi ama dokuda farklı.
Aynen.
Sweet bir dokusu var böyle. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda başka bir zaman görüşmek üzere.